Silikon protez ile meme büyütme operasyonu sonrası korse sutyen kullanmak, sonrasında meme masajı yapmak gerekli midir? Evet, gereklidir. Silikon protez ile meme büyütme operasyonu sonrası ilk bir ay genellikle korse sutyen kullanmasını istemekteyiz hastalarımızdan. Bu sıkı korse memenin hareket etmesini önleyerek hem oluşacak ödemin daha az olmasını hem de yerleştirilmiş olan silikonun yerleştirildiği cebe daha iyi adapte olmasını sağlamaktadır. Yaklaşık bir ay sonra ise ağrılar azaldığı için ve protez de artık yeni cebine iyice adapte olduğu için memeyi rahatlıkla hareket edebilecek bir hale gelebilmekte. Bu sürede de meme masajına başlamaktayız. El ayası ve parmak uçlarıyla yapacağımız meme masajı memede oluşabilecek sertliklerin daha hızlı geçmesini, memenin daha çabuk yumuşamasını sağlayacaktır.